Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 5 Ocak 2025 Pazar, görüldüğü üzere saatler 21'e gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Sasa Polyester hissesi Sasa olacak. Sasa geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumdaydı, alanı satan AKD'si nasıldı? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle hızlıca BIST hakkında birkaç kelam edip ardından Sasa'ya dönelim. BIST endeksi 3 Ocak 2025 Cuma günü ile sona eren haftayı 10.075 puandan kapattı. Günlük bazdaki artışı %1,14, son 5 işlem günündeki artışı ise %1,13 oldu BIST 100 endeksinin. Sasa tahtası ise BIST 100'den pozitif ayrıştı. Hem günlük bazda hem de son 5 işlem günü bazında pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Cuma günü 3 Ocak Cuma gününü %4,40'lık artışla kapattı Sasa. Aslına bakarsanız bir ara daha yükseklerdeydi. 4.30'un da üzerine çıktı ama maalesef 4.27'ye kadar bastılar. Günlükte %4.40, son 5 işlem gününde %2,15'lik artışla haftayı geçti. Görüldüğü üzere Cuma günü şu primi yapması, aslına bakarsanız haftalık mum kırmızı olacaktı ama Cuma günkü artış haftayı da kurtarmış oldu Sasa'da. Sasa'nın gün içi gördüğü en düşük rakam, yani Cuma günü 3 Ocak Cuma günü gördüğü en düşük rakam 4 lira 10 kuruş. Gün içi gördüğü en yüksek rakam ise 4 lira 33 kuruş olarak kayıtlarımıza geçti. Hacmine baktığımızda 1 milyon 343 bin 88 lotunun 1 milyar 343 milyon 88 bin 237 lotunun hacme konu olduğunu görmekteyiz. Pardon, tekrar etmek gerekirse 1 milyar 343 milyon 88 bin 237 lot hacim yapmış hisse Cuma günü. Bunun da TL karşılığı 5 milyar 698 milyon 508 bin lira olarak gerçekleşmiş. Takribi 5.7 milyar TL'lik hacim yaptığını söyleyebiliriz. Sasa tahtası bu hacimle borsada en hacimli ilk 5 kağıt arasına girdi 3 Ocak Cuma günü. Hacim sıralamasında ilk basamakta Türk Hava Yolları vardı Cuma günü. Onu İş Bankası C hissesi İşçitir takip ediyordu. Akabinde Akbank 3. sıradaydı hacimde, Yapı Kredi 4. ve Sasa'da 5. sıradaydı. 5.7 milyar TL'lik hacim rakamıyla 600'e yakın hisse arasında borsada halka açık konumda 600'e yakın hisse var. Sasa hacimde 5. basamaktaydı. Ereğli'yi geçmiş hacimde Ereğli 6. Anadolu Efes 7. bilindiği üzere Rusya'da Dikkat çekici gelişmeler yaşanıyor Anadolu Efes'te. Ekgio var. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi Ekgio. Koç Holding, Tüpraş, Pegasus, Garanti Bankası hissesi Garan, Hektaş, Türk Telekom hissesi TTCom, Yeni Halka Arz ARMGD, Armada Gıda hissesi, ardından Turkcell BİM hissesi BİMAŞ, Aselsan, Galatasaray hissesi GSRay ve Astor Enerji şeklinde devam ediyor hacim sıralaması Cuma günü özelinde. İstatistiki verilerine de değindikten sonra Sasa'nın geçelim kapına. Yeni bir kap bildirimi yoktu ben videoya başlarken ama bir kez de birlikte kontrol etmiş olalım ve ardından da AKD'sine geçelim. Görüldüğü üzere Sasa'nın yeni bir kap bildirimi yok. Son gelen kapları Aralık ayının sonunda kaldı. Bunlara da zaten ilgili tarihlerde çektiğimiz Sasa videolarında değinmiş idik. Dileyen arkadaşlar o videolara da göz atabilirler. Buna da değindikten sonra geçelim Sasa'da kim aldı, kim sattı Cuma günü. Cuma gününün bir BIST 100 AKD'sini verelim. Zira Sasa ile benzer bir AKD'ye sahip BIST 100. BIST 100 endeksinde 3 Ocak 2025 Cuma günü alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. Endekste 2.7 milyar TL'ye yakın mal almış BOFA. Global onu takip ediyor 460 milyon liralık mal alımıyla. Yapı Kredi'den 337 milyon liralık, Phillip Capital'den 302 milyon TL'lik, Yatırım Finansman'dan 207 milyon liralık, diğer aracı kurumlardan da 839 milyon liralık mal alındığı görülmekte. Satış tarafına geçtiğimizde ilk sırada QNB'yi görüyoruz. QNB üzerinden 741 milyon 742 milyon liralık mal satılmış endekste. Onu Ak Yatırım takip ediyor. 659 milyonluk mal satışıyla. Garantiden 516 milyon liralık, Info'dan 489 milyon liralık, İş Yatırım'dan 361 milyon liralık ve diğer aracı kurumlardan da 2 milyar TL'nin üzerinde mal çıkıldığı görülüyor. Olumlu bir AKD olarak ifade edebiliriz bunu. Zira diğer kalemi satışta bir hayli ağır basmış. Buradan çıkan malın önemli bir kısmını BOFA almış. Burada alım tarafında diğer son derece kısmi. Dolayısıyla bu pozitif bir AKD ve BIST 100 endeksi de bu pozitif AKD'nin karşılığı olarak günü %1,14'lük artışla kapattı. Yani hissenin performansını doğrulayan bir aracı kurum dağılımı diyebiliriz. Geçelim Sasa'ya. Sasa'da 3 Ocak 2025 Cuma günü alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. Tıpkı BIST 100 endeksinde olduğu gibi. BIST 100 endeksinde de bir hayli ağırlığı vardı BOFA'nın alımda.
Sasa tahtasında da 31 milyon 926 bin lot ile ilk sırada açık ara. Onu QNB takip ediyor 15 milyon 565 bin lotluk alım ile. Deniz Yatırım'dan 9 milyon 400 bin lot alınmış. Meksa'dan 1,5 milyon lot, A1 Kapital'den de 1 milyon 229 bin lot alındığını görmekteyiz. Diğer aracı kurumlara da 6 milyon 170 bin lot gitmiş Cuma günü özelinde. Satış tarafına geçtiğimizde Info ilk sırada 11 milyon 700 bin lotluk satış ile, onu Ak Yatırım takip ediyor 8 milyon 300 bin lotluk satışla. Ardından Yapı Kredi geliyor 5 milyon 630 bin lot satmış. İş Yatırım'dan yaklaşık 4 milyon lot. Garanti'den 3 milyon 770 bin lot. Diğer aracı kurumlardan da 32,5 milyon lot çıkıldığı görülmekte. Burada satış tarafında diğer kaleminin bir hayli yüklü olması olumlu. Bu lotun 6 milyon adedi alım tarafında diğere gitmiş. Arada kalan yaklaşık 26 milyon lot ise BOFA ve QNB öncülüğünde kurumsal yatırımcı tarafından toplanmış diyebiliriz. Bu da olumlu bir aracı kurum dağılımına işaret eder. Hisse de zaten bu olumlu aracı kurum dağılımının karşılığını vermiş ve günlük bazda %4,40'lık artışla günü kapatmış. Bilindiği üzere sık sık çektiğimiz hisselerden biri Sasa ve anımsayanlar olacaktır. 4 lira civarında buralar güçlü destek dönmesi lazım demiştik. Bunu başarmış görünüyor Sasa. 2025'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimlerine devam ettikçe Sasa'nın da artık toparlanma gayretine devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.